Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Boyga İrfan. Şu an İbrahim abinin mekanındayız. Slam Tekstil. İbrahim abi, İbrahim abi. <laughs> Meşhur girişlerimizden olan İbrahim abi, İbrahim abi girişimiz.
Hoş, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin?
İyi, sağ olasın. Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Çok oldu abi ya.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar çekiliş yapıyorduk. Short videolarımızda da bunları yaydık sizlere. Bu akşam, yani bu videoyu bugün yayınlayacağım. Bugün cuma mı? Cumartesi.
Bugün cuma, cuma.
Cumartesi, yarın yayınlayacağım bu videoyu. Cumartesi akşamı saat on sekiz sıfır sıfırda hem yayın hem bu video yayında olacak.
Evet, YouTube'dan ve Instagram'dan mı aynı anda yayın şey.
Sen Instagram'dan yapacağım, ben YouTube'dan yapacağım. Bizi bütün platformlardan takip edin. Hem Instagram hem YouTube ekliyorum. Ne vereceğiz abi? Ne verelim abime?
Şimdi şöyle, şimdi vereceğimiz kramponlar bu, burada. Yani şöyle göstereyim.
Evet abi.
Bunlar şöyle. Bayağı renkler var.
Tabi bu on numara abi.
Adidas var, Nike var. Phantom, M R P, o Tempo.
Çok güzelmiş abi, bu ne? Var bir iyiymiş abi. Sağlam duruyor biliyor musun?
Nike Tempo. Aynen, çok güzel.
Ya ne anlıyorsun da krampondan ya?
Dışı sağlamdır. Hayırdır lan, ben beş senelik ayakkabıcılık yaptım biliyor musun? Yani şeyden anlar, ayaktan anlarız. Dev çekiliş arkadaşlar.
Evet.
Dev çekiliş yaptık. Böyle içimizden geldi.
Evet.
Bu yoktu.
Aynen.
Ama İbrahim abinin kanalını bir iki bin yapmamız lazım arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.
Ne iki bini, beş bin olması gerekiyor.
beş bin olması gerekiyor.
Arkadaşlar Slam Tekstil YouTube kanalını takip edin, beş bini geçelim. Tamam mı? Bu yayından sonra.
beş bin. Bu hafta içinde beş bin olsun.
Geçemezsek krampon yok.
Bak bu, bu, <laughs> bu hafta içinde İbrahim abinin kanalı beş bin aboneyi geçerse baya büyük dev bir çekiliş hazırlarız.
<laughs>
Formaları da dahil ederiz. Böyle karışık bir şey olur. beş bini geçsin ama bu hafta içinde.
Ay, aynen. Aynen.
Bu videoda bir beş bin like gelsin. Larımız burada gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet.
Eline de yakıştı.
Evet, bunlar bunlar da halı sahalara verdiğimiz futbol topları.
Ama sağlam yani.
Evet. Dayanıklı, güzel.
Arkadaşlar.
Etli de.
Evet, sağ aralara.
Bunlar etli, kemikli şu. Bu etli <laughs> yağlı.
Kemikli. <laughs> Abi kuyruk yağı kullanıyoruz.
Kuyruk yağı da var aynen.
Şimdi arkadaşlar çekilişimiz.
Şu topu da ben alayım elime.
Al abi.
Evet. Normalde bunların piyasa değeri şu an sekiz yüz T L. Ama bunu da bir izleyicimize hediye edeceğiz.
Bizlere sekiz yüz lira.
Aynen, bunu hediye edeceğiz. Bir tane izleyicimize hediye edeceğiz.
Evet.
Burada abi izleyici.
Şimdi arkadaşlar.
Tamam al. <laughs> Ver.
Evet abi.
Cumartesi günü saat altıda yayınımız başlıyor ya.
Evet abi.
Biz o yayında e, bize abone olan arkadaşlara çekiliş yapacağız. Bir tane krampon vereceğiz. Bir tane futbol topu vereceğiz.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey yapalım. İki kişiye de forma verelim.
Olur abi, yayında olur.
Evet, canlı, onu da canlı yayına katılanlara verelim. Onlar içinden seçelim.
Canlı yayında, canlı yayına katılanlar arkadaşlar kesinlikle yayına katılın.
Tamam. Evet.
Yayına katılanlara İbrahim abinin gönlünden koptu yine. İki tane forma vereceğiz.
Evet.
Bir soru sorarız, o soruyu bilene veririz. İyi çalışın dersinize.
Artık canlı yayında kim kimin şansına çıkarsa iki tane forma orada veririz. Bir tane futbol topu, bir de krampon.
Tamam.
Dev çekiliş.
Peki.
İşte bu be.
Yok böyle bir şey.
İşte buyur be.
Yok.
Arkadaşlar olayın ana fikri krampon veriyorlar. İbrahim abinin kanalı beş bini geçerse krampon sizin. Yani burayı izlemeniz yeterli. <laughs>
Abi.
Arkadaşlar buralar böyle derya kuzuları bunlar.
Abi forma dolu.
Bunlar nimet nimet.
Bunlar nimet nimet harbiden.
Aynen, burada Anadolu kulüpleri,
Görsel şov şov.
Avrupa, Asya, her, hepsi burada.
Icardi'nin neyi abi bu?
O yağmurlu.
Oo güzelmiş.
Burada en fazla sattığımız formalardan bir tanesi şu an Bayern Münih, Dortmund,
Bayern Münih. Abi şöyle renkli renkli uzaylı uzaylı şeyler benim hoşuma gidiyor. Bunlar formayla bir alakası yok ama değil mi?
Pa Paris Saint-Germain bunda yok. Bunlar Paris Saint-Germain alternatif formalar.
Ha, alternatif değil mi? Evet.
Evet.
Çok da forma dediğin böyle olur. Neyse Fenerlileri burada şey yapalım.
Bu arada eski Chelsea'nin Drogba forması geldi. Inter'in Sneijder forması geldi. Bunlar da e, takipçilerimize verebiliriz.
Yok yok arkadaşlar.
Sovyet Birliği.
Evet arkadaşlar, işin özeti şu. İki tane kanalımız var. Biri BOYGA İrfan YouTube kanalı ve Instagram kanalı. Diğeri Slam Tekstil YouTube kanalı ve Instagram kanalı. Bu iki kanalı takip ederseniz bir tane krampon, bir tane futbol topu, iki tane de forma hediye ediyoruz.
İbrahim abinin de dediği gibi yarın akşam canlı yayın var. Katılmayı unutmayın. Her cumartesi yayın mı yapıyorsun abi sen Instagram'da?
Normalde her cumartesi yayın yapıyorduk. Artık biz şeyi değiştirdik. Her cumartesi beş tane forma veriyorduk. Ama artık hak eden kazansın yarışması yapmaya başladık Slam Tekstil'in kendi YouTube sayfasında. YouTube sayfasını takip ederler zaten ne demek istediğimi anlarlar.
Evet.
O kanala gelip kendileri de e, bizle beraber yarışabilirler. Yarışan kişilere e, forma hediye ediyoruz. Eğer kazanırlarsa hani bir üst tura çıktıkları zaman krampon kazanabiliyorlar.
Acı mısın abi sen?
Acun'la alakası yok. <laughs>